yirmi yedi Ağustos iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda altı maç hakkındaki iddaa tercihlerimi sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu videonun sonunda sizlere ideal kombine önerisinde bulunacağım. İlk mücadelemiz Rennes Le Havre mücadelesi. Ben bu maçı Rennes'in kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir ve dört buçuk gol altını bir nokta elli orandan sizlere öneriyorum. İkinci mücadelemiz Sheffield United Manchester City mücadelesi. Ben yine bu maçta Manchester City'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama bu maçta toplamda beş gol çıkmaz. Maç sonucu iki ve dört buçuk gol altını bir nokta otuz bir orandan yine sizlere bu maç hakkındaki tavsiyem budur. Üçüncü mücadelemiz, maçları hızlı hızlı aktarıyorum çünkü vaktim yok. Bir önceki videoda biraz zaman kaybettim. Villarreal Barcelona mücadelesi. Tipik bir karşılıklı gol var maçıdır. Karşılıklı gol varın oranı ise bir nokta otuz yedi. Ben bu maçta yüksek olarak deneyeceğim tercih ise maç sonucu sıfır ve bir buçuk gol üstü. üç nokta yetmiş dokuz orandan sistem kombinelerinizde deneyebilirsiniz. Aklımdaki skor bir bir. Bir diğer mücadelemiz Bayern Münih Augsburg mücadelesi. Bu maçta oran bulma çok zor. Yani oran bulamadım ve sonunda şu orana gittim. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol var. Bayern Münih maçı kazanır ve Augsburg bu maçta gol atar. Aklımdaki skor beklentisi dört bir Bayern Münih galibiyeti. Bir diğer mücadelemiz Nice Lyon mücadelesi. Benim bu maçtaki tercihim maç sonucu bir. Nice bu maçı kazanır. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünü sistem kombinelerinde deneyebilir. Bunun da oranı iki on yedi. Son mücadelemiz Napoli Sassuolo mücadelesi. Sassuolo ligin ilk maçında Atalanta'ya kendi evinde iki sıfır mağlup oldu. Ben bu maçta Napoli'nin kendi evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünü bir nokta yirmi yedi orandan sizlere öneriyorum. İdeal kombinemize gelecek olursak, ideal kombinemizin ilk mücadelesi Sheffield United Manchester City. Maç sonucu iki ve dört buçuk gol altı. Bir diğer mücadelemiz Napoli Sassuolo. Maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünü bu iki maçı kombine yapıp oynayabilirsiniz. Kombineyi oynayacak olan herkese bol şans dilerim. Herkese iyi günler.